Karşıdan karşıya geçerken talihsiz bir kaza geçirdim. İki arabacının çarpışması sonucu bir parça elime sıçradı. Ya 2-3 günlük bir ağrı sürecim oldu. Onun dışında ucuz atlattım diyebilirim. Şikayette bulunmadım. Talihsiz bir kaza çünkü. Sağ olsunlar yardımcı oldular bayağı ama çok ciddi bir durum olmadığı için şikayetçi olmadım. Yani milimlik ya, dediğim gibi verilmiş sadakamız varmış diyelim. Çok ucuz atlattık. Bayağı bir korkmuştum zaten o sıra. Onun dışında da bilmiyorum, şükürler olsun ya, bir sıkıntı olmadı. Yayalarımız dikkatli olsun diyelim. Her an her şey olabiliyor çünkü. Dediğim gibi milimlik kurtardık. Aslında olmam gereken yerde olsaydım belki şu an burada değildim. Çünkü araç yaya geçidinden hızlı bir şekilde geçiyor. Ucuz atlattık ya. Pick-up aracın bagajı bana sıyırdı diyelim yani.